Aşkın kime yâr olur, dâ'im işi zâr olur. Dinmez gözünün yaşı, yanar içi nâr olur. Kendini anlatıyor. Başka birini anlatıyormuş gibi anlatıyor. Sevdâ-yı zülfün kimin takıldı gerdânına, Mansûr gibi âkıbet yolunda ber-dâr. Leylâ-yı aşkın senin her kimi mecnun eder. Firkat oduna yakıp her gece bimar. Varlık cibâlün kesip dost iline yol eder. Ferhâdlayın gözünün yaşları pınar olur. İbrâhim-i Edhem'i derviş eden aşkındır. Derdine düşen şahın tahtı tarumar eder. Ben de arı terk edip girdim bu dervişliğe. Her kim senin aşkına düştüyse bir ar. Bu yolda canın veren canan alır yerine. Aşkı dükkanında anın canıyla bazar olur. Ey dilber-i ruhani, al koma iş bu canı. Sevdana düşeliden dünya bana dar olur. Terk et Niyazi seni, bul anda ol sultanı. Her kim canından geçer, ol vasılı yar olur. Evet, aşkın kime yar olur, daim işi zar olur. Zar, zarı zarı ağlamak demek yani.
Senin aşkınla tanışanın işi ağlamak. Dinmez gözünün yaşı yanar içi nar olur. İçinde ateş var ya. <clears throat> İçinde ateş olunca insanın yapacağı başka bir şey yok. Ateş yakıyor. Yakınca da ağlıyor. Sevdayı zülfün kimin takıldı gerdanına? Senin zülfünün sevdası. Mansûr gibi akıbet yolunda berdar olur. Berdar olmak sehpaya çıkmak demek. İdam. Zülüfle o idam ipi arasında irtibat var yani. Zülüfle berdar olmak. Leylâ-yı aşkın senin her kimi mecnun eder. Firkat oduna yakıp her gece bimar olur. Bimar hasta. Aşkının Leyla'sı. Ey Leylâ-yı vicdanım diyordu ya Akif. Bir sen ey Leylâ-yı vicdanım, bir sensin ancak taptığım Leyla diyor. Akif'te geçiyor bu. Bir sensin ancak taptığım Leyla. Varlık cibalün kesip dost iline yol eder. Ferhatleyin gözünün yaşları pınar olur. Vuslat cibalin, cibal dağ demek. Dağlar vuslata engeldir ya. Ferhat onun için dağları deliyor. Neredeydi o? Varlık cibalin kesip, evet. Yani varlık dağlarını eritmek. Varlık, ego yani buradaki varlık ego. Varlık cibalin kesip dost iline yol eder. Dağları kesip dosta yol açacaksın. Ferhatleyin gözünün yaşları pınar olur. Pınar. Bu, biz P ile yazıyoruz. Orijinali B'dir onun yani. Pınar yazılır. Osmanlıca'da B ile yazılır. Biz onu P'ye çevirmişiz. Dilde bu tip takaslar olur. Değişiklikler olur.
İbrahim-i Ethem'i derviş eden aşkındır. Başka ne olabilir? Yani sultanmış ya İbrahim Ethem'in menkıbesini hatırlayın yani. Devletin sultanıymış ama. İbrahim-i Ethem'i derviş eden aşkındır. Derdine düşen şahın tahtı tarumar olur. Bunun derdiyle tanışınca tahtmış, saltanatmış, paymış, tarumar olur. Tarumar. Alt üst olmak demek. Ben de arı terk edip girdim bu dervişliğe. Her kim senin aşkına düştüyse bir ağır olur. Arı terk ettim. Ar-ı namus var ya o kelime. Burada ağrı terk etmek yani insanlardan utanmak. Yani derviş olunca işte o zaman da insanların bir kısmı kınıyorlar. Ne yapıyor? Ne tip falan filan gibi. İnsanların değerlendirmelerini kale almamak yani buradaki ar. Ben de arı terk edip girdim bu dervişliğe. Her kim senin aşkına düştüyse bir ar olur. Bir ar, arsız demek yani. Senin aşkına düşünce dünya değişiyor. Yani dünyanın hani şimdi dengeleri mi diyelim, değerleri mi diyelim yani şu anda çağdaş insanlar olarak bazı değerlerimiz var. İnsanları o değerlerle ölçüyoruz. O değerlere göre puan veriyoruz falan filan. Nedir o değerler, o ölçüler nedir yani? Onlar ne kadar değerlidir? Ayrı hikaye. Dervişliğe düşen o tip değerler takmıyor yani. Onu demiş, bu bunu demiş. Buradaki bir ara o. Her kim senin aşkına düştüyse bir ar. Bu yolda canın veren canan alır yerine. Canını veren cananı alıyor. Sevgi. Aşkı dükkanında anun canı ile bazar. Bu aşk dükkanındaki bir alışveriş bu ya. Canını veren cananı alır. Ey dilberi ruhani, alkoma iş bu canı, sevdana düşeliden dünya bana dar.
Terk et Niyazi seni, bul anda ol sultanı. Sen seni terk et. Sen seni terk edince onu buluyoruz. Her kim canından geçer, ol vasıl yar olur. Her kim canından geçer, ol vasılı yar. Vuslat, vuslat gerçekleşmiş oluyor. Dosta, vuslata halini yaşıyor.